Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde İsleyen Zeka 8. sınıf denemesinin çözümlerini yapacağım. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Aşağıda üzerlerine doğal sayının yazılı olduğu balonlar eşit uzunluktaki iplere bağlanmıştır. Her bir balonun ipi balonların üzerinde yazan doğal sayının farklı asal çarpanlarının toplamı kadar kısaltılacaktır. Buna göre son durumda balonların görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi 54'ü asal çarpanlarına ayırdığımızda bakın burada bir öğrencimiz yapmış. Bakalım doğru mu? 2'ye bölünür 27, 3'e bölünür 9, 3'e bölünür 3, 3'e bölünür 1. Farklı asal çarpanın toplamı diyordu. Yani 2 ve 3 var. 6. Demek ki bu 6 santimetre kısaltılacak. Sonra 55'e geçiyoruz. 55 5'e bölünür. Çünkü 2'ye ve 3'e bölünmez. 11, 11'e bölünür 1. 5, 11 daha 16. Bu da 16 santimetre kısalacak demektir. Diğeri de 60. 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. 2, 3, 5 toplarsak 10 yapar. Bu da 10 santimetre kısalacak demektir. Şimdi başlangıçta bunlar eşit boyda olduğu için hangisi daha çok kısalacaksa o en aşağıda görünecektir. Yani bu da bakın 16'da sarı balon en altta görünecektir. Yani bu olmaz, bu olmaz. Ya bu ya bu olacaktır. Daha sonra da en kısa kısaltılacak olan balon mavi balon. Yani o da en üstte olacağından dolayı D şıkkı olacaktır cevabımız. Evet. Devam edelim. Sıradaki sorumuz şöyle. Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Ali ile Canan tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 24 ve 40 cm olan aşağıdaki iki farklı bisikleti aynı mesafede doğrusal bir yol boyunca sürmüşlerdir diyor. Ali ile Canan'ın bisikletlerin tekerlekleri bu mesafeyi tam tur atarak tamamladıklarına göre bisiklet sürdükleri mesafe en az kaç santimetredir demiş. Evet, yani burada bakın. Bunlar yarıçap oluyor arkadaşlar. Birinin yarıçapı 40, birinin yarıçapı 24 verilmiş. Şimdi bir turda çevresi kadar yol alır bunlar. Onun için her biri için çevre hesabı yapacağız demektir. Mesela üstteki için bakın çevre formülü zaten verilmiş. 2 çarpı pi çarpı r. Pi 3 alıyoruz. 2 kere 3 6, 6 kere 40'tan 240 santimetre geliyor. Buna gelince 2 pi r yani 6 çarpı 24'ten 144 yapar. 240 ile 144'ün ekokunu alacağız demektir arkadaşlar. Çünkü bu 240 240 gidiyor. Diğeri de 144 144 gidiyor. Dolayısıyla bunun ekokunu alacağız. 2'ye böldük 120'ye 72 olur. 2'ye böldük ortak bölen 36'ya 60 olur. 2'ye böldük ortak bölen 18'e 30 olur. 2'ye böldük ortak bölen 9'a 15 olur. 3'e böldük ortak bölen 3'e 5 olur. Bunlar da başka Bölünmez. 3'e böldük 1, 5'e böldük 1. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, çarpı 3 kere 3 9 ve 5 var. Buradan 16 kere 5 80 yapar. 80 ile 9'u çarparsak da 720 gelir. Demek ki doğru cevap C şıkkı olacak. Evet. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Üçüncü soruyu açayım hemen. Evet. Bendeki A kitapçığı bu arada. Evet. Üçüncü soru kolay bir soruydu. Diyor ki aşağıda iki adet bilgisayar dosyası ve bu dosyalarda bulunan belge sayıları verilmiştir. Bu dosyalara belli sayıda belge eklendiğinde dosyalardaki belge sayıları aralarında asal olmaktadır. Buna göre eklenen sayılar hangisi olabilir demiş. Şimdi 52'ye 5 eklerseniz 57 yapar. 20'ye 8 eklerseniz de 28 yapar. 57 ve 28 aralarında asaldır. Şimdi hocam nereden anladınız asal olduğunu? Bakın şöyle yapalım. Küçük sayıyı çarpanlarına ayırırsınız. 2'ye 14, 4'e 7, 4 kere 7 28. Başka da yok zaten. Şimdi büyük sayıyı da o küçük sayının yani 28'in bölenlerine bölünüp bölünmediğine bakarsınız. Mesela 57 28'e bölünmez. 2'ye bölünmez. 4'e bölünmez. 14'e bölünmez. 7'ye de bölünmez. Dolayısıyla aralarında asaldır diyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Geldik dördüncü soruya. Cornell not alma tekniğinde sayfa dikdörtgen şeklindeki 3 bölüme ayrılır. Aşağıda Cornell not alma tekniğine göre bölünmüş bir kağıdın bölümlerinin alanları belirtilmiştir. Evet, burası 56 cm kare, burası 72'ymiş ve bir özet bölümü varmış. Diyor ki kenar uzunlukları doğal sayı olup 1 santimetreden fazladır bu bölümlerin. Buna göre kağıtta özet bölümünün alanı en az kaç santimetredir demiş. Şimdi buranın en az çıkması için şuradaki bakın ortak kenarın en fazla olması lazım. Yani en büyük değerini alması lazım arkadaşlar. Bunun da anlamı 56 ile 72'nin en büyük ortak bölümü demektir. 2'ye bölersek 28, 36. 4'e bölersek 7'ye 9. Başka da bakın ortak bölen yok. 2 kere 4'ten 8. Şimdi burası 8 alınabilir. 8 kere 9 72, burası 9 olacak. 8 kere 7 56, burası 7 olacak demektir. 9'a 7 aldığımızda toplam 16 yapıyor bu kenar. Birden fazla olacağı için ve en az dediği için burayı da 2 alırız. 16 ile 2'yi çarparsak doğru cevap 32 olacaktır. Evet, altta 5. sorumuz var. Bakalım. Bir spor mağazasındaki eşit uzunluktaki iki rafa çapları 70 olan basketbol ve çapları 56 cm olan voleybol topları aşağıdaki gibi aralarına boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Rafların uzunluğu 10 metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan basketbol ve voleybol toplarının sayıları arasındaki fark en çok kaçtır demiş. Şimdi 70 ile 56'nın bakın burada 70 70 gittiği için burada 70'in katıdır. 70'in katıdır. Burası 56 56 gittiği için 56'nın katıdır. Yani 70 ve 56'nın ortak katını alacağız. 2'ye bölersek 35'e 28, 7'ye bölersek 4'e 5, 4 ile 5 aralarında asal olduğu için bir 4'e bir 5'e bölmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar.
Buradan 2 kere 5 10. 7 kere 4 28. Çarparsak 280 geliyor. Şimdi 10 metreden az dediği için ben bunu 3 ile çarpıyorum. 3 kere 8 24 elde 2. 3 kere 2 6 2 elde 8. 840 çıkıyor. Demek ki şu mesafe en fazla 840 olabilirmiş. Farkın en çok olması için burada 10 metreye en yakın değeri alırız. 840'ı 70'e bölüyorum. Sıfırları attım. Bir kere var 7, kalan 1, 14, 7, 2 kere var 12. 840'ı 56'ya bölelim bir de. En iyisi ben şöyle böleyim. Bakın alt alta. 7'ye bölsek 8 yapar. 7'ye bölsek 120 yapar. 120'de 8'e bölersek 15 çıkar. Dolayısıyla 15 ile 12 arasındaki fark da 3 olur. Yani doğru cevap C şıkkı olacak. Evet, burada biraz sorular karışık görünüyor. Ben ayarlıyorum. 6. sorudayız. Bir markette aşağıdaki gibi baldo ve Osmancık türü olan iki farklı tür pirinç satılmaktadır. Evet. 2,5 kilosu bakın 120 TL'ymiş. 4 kilosu 280 TL'ymiş. Bir gün içerisinde marketin baldo türü pirincin satışından elde ettiği gelir, Osmancık türü pirincin satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Buna göre marketin bir gün içerisinde bu iki tür pirinçten toplam en az kaç kilogram satmıştır diyor. Evet. Şimdi gelirler eşitse yani 120 120 gelir ile 280 280 gelir eşit olduğu için bunların en küçük ortak katını alırız. 10'a bölüyorum. 12'ye 28. 4'e bölüyorum. 7, 3. Kuralları alt üst ettim. 3'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1. 3 kere 7 21. Çarpı 4 çarpı 10'dan buradan 840 gelir arkadaşlar. Yani gelirler eşit olduğu için ortak katını aldık. Tamam. 840 TL yapıyor. Şimdi en az kaç kilogram? Onun için yani kaç kilogram satıldığını bulmak için kaç tane baldo, kaç tane Osmancık satılmış onu bulmamız gerekiyor. Şimdi 840'ı bu 120 TL olduğu için her biri 120'ye bölüyoruz. Sıfırlar giderse 84 bölü 12 7'dir. Yani 7 tane baldodan satılmış. Yerine gelince 840'ı da 280'e böleriz. Sıfırlar gider. 84 28'in tam 3 katıdır. Demek ki 3 tane de bundan satılmış. O zaman her biri 4 kilo olduğu için 3 kere 4'ten 12 kilogram bundan satılmıştır. Her biri 2,5 olduğu için 2,5 ile de 7'yi çarparız. 7 kere 5 35 elde 3. 7 kere 2 14, 3 de elde 17. Virgülden sonra bir basamak var. Onun için aynı şekilde olmalı. 17,5 gelir. Diğeri de 12 kilogramdı. Bu ikisini toplarsak 29,5 gelir. Yani doğru cevap D şıkkı olur arkadaşlar.
Evet. Sonra 7. soruya bakalım. Bir bilgisayar programında harita üzerinde iki nokta arasındaki uzaklık özdeş çubukların sayısı ile bu çubukların uzunluğu çarpılarak hesaplanmaktadır. A ile B arasındaki gerçek uzaklık 640 kilometre. B ile C arasındaki gerçek uzaklık ise 800 kilometredir. Bir çubuğun uzunluğu 50 kilometreden fazla bir uzaklığı ifade ettiğine göre bu hesaplamada en fazla kaç çubuk kullanılmıştır diyor. Evet. Yani A ile B, bakın şu mesafe arası 640, B ile C de 800'müş arkadaşlar. Ve bunlar eşit çubuklar olduğu için, uzunlukları eşit olduğu için anlamı şu. Mesela bunun uzunluğu A kadarsa A sayısı hem 640'ın hem de 800'ün ortak bir böleni demektir. Onun için ortak böleni alacağız demektir. Önce 10'a bölüyorum. Sayıları küçültüyorum. 64'e 80. Bunların 8'in katı olduğunu bildiğim için bir de 8'e bölüyorum. Pardon. 10'a 8 kalır. Sonra 4'e böldük. 5'e pardon. 2'ye bölecektim. Özür. 2'ye böldük. 5'e 4. 4'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. Şimdi 8 kere 2 16. 4 ile çarparsak 64 çarpı 5 çarpı 10 yapacağız. 5 kere 4 20, elde 2, 30, 32. Evet, şeklinde çıkıyor. 2'ye böldük 4, 5. 4'e böldük. Burada bir hata oldu? Bir kontrol ediyorum. Ben ekok hesabı yapmışım. Düzeltiyorum. EBOB'unu alacağız. Yani burada 8 ve 2'yi de almamız yeterli arkadaşlar. Düzeltiyorum. Şimdi niye? Çünkü ortak bölendi ya. Onun için EBOB alıyoruz. Şimdi 10, 8'e çarptık ve bunu da 2 ile çarpacağız. Buradan 160 gelir. Yani bir çubuğun uzunluğu 160 olabilir. Tamam mı? Yalnız bize 50 kilometreden fazla bir uzaklığı ifade ettiğini söylediği için ve en fazla kaç çubuk dediği için şunu yapacağız. 160'ın bölenlerini alacağız. 50'den büyük olacak. Mesela 1 kere 160, 2 kere 80 var. İşte 4 kere 40 falan böyle gidiyor. Hani 50'den büyük dediği için 80'i alırız. Çünkü 40 olmaz. 160'a bölsek daha az çubuk olacak. En fazla diyordu. Onun için 80'i alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Her bir çubuğu 80 alıyoruz. Onun için 640'ı 80'e bölüyoruz. Buradan 8 tane. 800'ü 80'e bölüyoruz. Buradan da 10 tane geliyor. Bu ikisini topluyoruz. Cevap 18 geliyor. Bu kadar. Evet. Bunu da hallettik. Kaçtı? 7 idi. Evet. 8'e bakalım. Ben bunu şuraya alıyorum. <laughs> Evet. Şunları bakın bir sürü çözdük. Bunlar artık yani basit çerez sorular. Şimdi yukarıda verilen sayıların en büyük ortak böleni kaçtır demiş. Arkadaşlar hatırlayalım. Yani EBOB'unu soruyor. Ortak tabana sahip olanlardan üssü küçük olanı alıyorduk. Mesela buradan 2'yi alırız. Sonra 3 var. 3'ün karesi var. 3 daha küçük. 3'ü alırız. 5 ortak değil, almayız. 2 kere 3 6. Bitti. Cevap Adana.
Ne oldu? Evet. 9. soruda aşağıda verilen kartlar üzerindeki birbirinden farklı sayıların asal çarpanları aynıdır. Buna göre A artı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi verilen kartlar üzerindeki birbirinden farklı sayıların asal çarpanları aynıdır. Yani şimdi 6'yı asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 ve 3 çıkıyor ya. Demek ki A'nın da asal çarpanları 2 ve 3. Bunun da 2 ve 3. Ama bunlar birbirinden farklı sayılar olacakmış. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Yani 6'nın 2 katını alırsınız. İşte bu 12 çıkar. 6'nın bir de 3 katını alırsınız. 18 çıkar. Tamam. Zaten en küçüğü sorduğu için bu şekilde 2 ve 3 katını almamız yeterli olacaktır. Dolayısıyla 18, 12 daha toplamları 30 gelir. Bu kadar. Evet, bu iş bu kadar. Geldik 10'a. Yukarıda verilen sayılardan hangileri 81 sayısına eşittir diyor. Eksi 3'ün 4. kuvveti. Negatifin çift kuvveti pozitif. Yani bu 3 üssü 4'e eşittir. O da 81'e eşit. Bize de bunu istiyordu zaten. Birinciyi alacağız. Sonra burada bakın negatif üs var. Eksi 4. Gizli payda 1 yapıyorduk. Ters çeviriyorduk. Yani 1 bölü eksi 3'ün 4. kuvveti. O da 1 bölü 81 olur. Yani bunu almayacağız. Bir üslü sayı aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı atıldığında üssünün işareti değişiyordu. Eksi 3 üssü 4'tür. O da 81 gelir arkadaşlar. Bu da alınabilir. 1 ve 3 olacak. 2'yi almayacağımıza göre cevap A şıkkı olacak. <coughs> Pardon. Hastalıktan bir kurtulamadık. Evet, sağlığınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Şimdi 11. İlber eşyalarını koymak için aşağıdaki numaralandırılmış dolaplardan dolap numarasının yalnızca bir tane asal çarpan olanları seçecektir. Yalnızca bir tane asal çarpan olacakmış. İlber'in eşyalarını koyduğu dolapların numaraları asal sayı olmadığına göre bu dolapların numaralarının toplamı kaçtır? Şimdi asal sayı olmayacak. O zaman asalları bir eleyelim. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, işte 23 ve 29. Bunlar olmayacak. Şimdi bu kısmı hallettik. Sonra yalnızca bir tane asal çarpanı diyor. Bir zaten kendisi asal değil. Bunu almayacağız. 4'ü bakın asal çarpanları ayırdığımızda sadece bir tane çıkıyor. Yani 4'ü alacağız. 6'yı ayırırsak 2, 3, 3, 1, 2 tane çıkıyor. Bunu almayacağız. 8, bakın 2, 4, 2, 2, 2, 1. 2'nin küpüdür. Yani bir tanedir. Yani aslında burada hepsini tek tek yapmaya gerek yok. Bir asal sayının kuvveti olanları alacağız demektir. İşin mantığı bu. Mesela 9, 3'ün karesi olarak yazılabilir. Dolayısıyla bunu da alacağız. 10 yazılamaz. 12 yazılamaz. 18, 24, 30, 28, 22 yazılamaz. 21, 20, 26, 20, 25 olur. Çünkü 5'in karesidir. Bunu da alacağız. 14, 15 yazılamaz. 16, 2 üssü 4'tür. Bunu da alacağız. 27, 3'ün küpüdür. Bunu da alacağız.
Şimdi bize bu dolapların numaralarının toplamını istemiş. Yazalım. 4 var, 8 var, 9 var. Sonra şurada 16 var. Sonra 25 ve 27 var. Evet, bunları bir toplayalım. Bu sorudan sonra bir ara yapalım. 7, 5 daha 12, 6 daha 18, 18, 9 daha 27, 27, 31, 8 daha 39, elde 3, 2, 4, 5, 3 de elde 8, cevap 89 olacak arkadaşlar. Evet, bu kadar. Soruların devamında diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.